Tamam Sayın Hocam, başka bir
Okuyayım mı hadisi, ister misin? Biliyorsunuz zaten.
Ya oku da dur. Bir başka bir siyasi bir yapı söyle bana o zaman. Diyelim ki bir siyasi düzen söyle. Aynısını ben onun için
Bu böyle gidiyor, fazla uzatmayayım. Yani peygamberin evlenmiş, sahih hadislerde yazıyor. Sen bunu mantıklı buluyor musun, ahlaklı buluyor musun diyorum. Arkadaş evet veya hayır diyemiyor. Ben sen bunu ahlaklı buluyor musun dediğim için linç ediliyorum arkadaşlar. Ya peygamber saldırma buymuş. Ben dine saldırdım. Ben bir şey uydurmuyorum ya. Bu benim kendi uydurduğum bir şey değil. Bu kitaplarda yazan bir şey. 1400 yıldır korunan kitaplarda yazan bir şey. 1400 yıldır yapılan bir şey. Siyer kitaplarında, peygamberin hayatını anlatan kitaplarda yazan bir şey. İbn İshak'ta, İbn Kesir'de, İbn Hişam'da, Taberi'de, en erken İslam kaynaklarında yazan bir şey. Benim uydurduğum bir şey değil. Eğer peygamberinizin hayatını biliyorsanız, okuduysanız 25 yaşındaydı, işte 40 yaşındayken vahiy geldi, 61 veya 63 yaşında gibi şeyler. Bunları da biliyor olmanız lazım. Size bunları öğretmiyorlar. Öğretmedikleri için de bunları uydurduk zannediyorsunuz. Hayır. Aynı kitaplarda yazıyor. Birçok ayetin tefsirinde falan da bu ulemalar, müfessirler dipnotta yazarlar. Bu ayet indi, şu yüzden indi çünkü şöyle bir şey oldu gibi. Şimdi ben burada soruyorum, bu sana ahlaklı geliyor mu? Bak küfretmiyorum, üstüne gitmiyorum. Bu sana ahlaklı geliyor mu? Sorduğum şey bu. Bu suç değildir abicim. Velev ki ben ahlaksızlıktır demiş olayım mesela. Bu çok ahlaksızca bir şey demiş olayım. Velev ki. Bu suç değildir. Hukuken bunda bir suç yoktur. Çünkü ahlak göreceli olan bir şey. Bana göre ahlaklı olan sana göre olmayabilir. Ben açık bir şekilde adama gibi şeyler demediğim sürece olmam, etmiş olmam. Bundan bir ceza da çıkmaz normalde. Modern hukukta bunun cezası yoktur. Ama bizim ülkede olur. Bizim ülkede gündem olduğun zaman, bizim ülkede din konuştuğun zaman sen yani gözünün üstünde kaş var diye de alabiliyorsun. Böyle. Bu 2 saatlik videodan şu bir dakikalık bölümü adamlar kırptı. Her yerde paylaştı. Her yerde beni ettirmeye çalıştı. Ve ben kaç gündür bunlarla uğraşıyorum. Beni hapse çalışıyorlar. Nezarete çalışıyorlar. Kanalımı çalışıyorlar. Bu videoyu sildirmeye çalışıyorlar. Yolda bulsalar bu konuda organize oluyorlar. Telegram gruplarında, Discord'larda kimi tipler toplanıp adresi yok mu, telefonu yok mu, yolda görsün bu adamı lazım. Yüzlerce mesaj var. Şu anda resmen zamanında Turan Dursun beni istiyorlar yani. Bu farazi bir şey değil. Ben kendim işte korktum da abartıyorum, yok. Bu. Gerçek bu. Ben şu an Türkiye'de olsam, Türkiye'de ben 6 ay ya hapse girerim ya yolda markete bir yere giderken birisi gelir abiciğim. Bu. Verecek cevap olmayınca, en güvendikleri adamlar karşıma çıkamayınca, karşıma çıkanlar da bir şey söyleyemeyince millet susturma yoluna gidiyor. Budur yani. Kusura bakmayın, bu bir gerçek.